Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizin için radarımıza takılan önemli bir hisseyi konuşacağız. Vakıf Finansal Kiralama, yani VAKFN. Analizlerimizin devamı için bizi takip etmeyi, yani abone olmayı unutmayın lütfen. Bugün 6 Kasım 2025. Elimizdeki verilere bir bakalım. VAKFN'nin teknik grafikleri var. RSA, CCA gibi göstergeler var. Bir de şirketin KAP'a, yani kamuyu aydınlatma platformuna yaptığı en son bildirimler. Amacımız ne? Bu hissede son zamanlarda neler oluyor? Bu güçlü yükselişin arkasında ne var? Riskler var mı? İşte bunları sizin için biraz daha netleştirmeye çalışıyorum. Açıkçası ben grafiğe bakınca bayağı şaşırdım. Yani VAKFN resmen uçuşa geçmiş. Fiyat 17 Ekim'de 1 lira 80 kuruş civarındaymış. Bugün 2 lira 5 kuruşu görmüş. Neler oluyor burada?
Evet, grafik gerçekten de çok çarpıcı bir ivme gösteriyor. Neredeyse dikey bir çıkış hani. Ama burada asıl sormamız gereken şey bu kadar keskin bir yükselişin temelleri ne kadar sağlam? Yani bu momentum daha ne kadar gider?
Tam da onu diyecektim. Yani 1.80'den 2.05'e hem de çok kısa sürede inanılmaz bir hareket. Göstergelere bakıyorum şimdi. RSI, yani bu göreceli güç endeksi 64.38 seviyesinde. Bu aslında güçlü değil mi? Ama henüz 70'in, yani aşırı alım bölgesinin hemen altında. Sanki hala biraz yeri var gibi mi duruyor? Ne dersiniz? Bir de şey var, sektör endeksi XFING de bugün %1.24 artıda. Yani BIST 100'den daha iyi gitmiş. Sektör de mi çekiyor hisseyi?
Sektörün pozitif olması tabii ki destekleyici bir faktör, evet. Ama RSI 70'e yaklaşırken bence asıl dikkat etmemiz gereken yer CCI, yani emtia kanal endeksi. Orası şu an plus 154.48.
Artı 154 mü? O bayağı yüksek bir değer değil mi?
Hem de nasıl? Bakın, teknik analizde genelde plus 100 seviyesi zaten fiyatın kısa vadeli ortalamasından koptuğunu, yani aşırı alım başladığını gösterir. Plus 154 ise bu durumun çok daha ileri gittiği, hani hissenin tabiri caizse lastik gibi gerildiği anlamına geliyor. Bu da her an sert bir kâr satışı riskinin masada olduğunu gösteriyor. Yani o meşhur laf vardır ya, hareket halindeki trene son vagondan atlamak gibi bir durum olabilir.
Anladım, anladım. Riskli yani. Peki bu kadar dik bir çıkışın arkasında somut bir şey olabilir mi? Sadece teknik bir coşku mu bu? Yoksa bir haber falan mı var? Ben şöyle bir KAP'a göz attım da, yani şirket duyurularına, çok taze haberler var. 30-31 Ekim'de, yani daha birkaç gün önce SPK'dan borçlanma aracı ihracı için onay almışlar. Yani şirket piyasadan para topluyor, kaynak sağlıyor. Bu genelde iyi işarettir ya, belki piyasa bunu satın alıyordur.
Evet, bu kesinlikle önemli bir gelişme. Şirketin yeni kaynak bulması, hani belki daha iyi maliyetle borçlanması ya da büyümeye için kullanması, bunlar olumlu beklenti yaratır piyasada. Yükselişin arkasındaki nedenlerden biri bu olabilir, haklısınız. Fakat işte burada bir ama var. Temel tarafta bu olumlu gelişme varken bile teknik göstergelerin bu kadar ısınmış olması ciddi bir uyarı aslında.
Özellikle o CCI Plus 154 seviyesi, yani temel beklentinin de ötesinde belki biraz fazla iyimserliğin fiyatlara yansıdığını düşündürüyor bana. Temel iyi ama teknik dur bakalım diyor gibi.
Çok ilginç bir durum gerçekten. Yani bir yanda iyi haber var, potansiyel var, diğer yanda teknik göstergeler aman dikkat diyor. Peki yatırımcı ne yapsın bu durumda? Bu arada bu analizler hoşunuza gidiyorsa, bu tür içerikleri seviyorsanız lütfen videomuzu beğenin, yorum yapın ve tabii en önemlisi kanalımıza abone olun diyelim. Şimdi size dönersek bu ikilem nasıl çözülür?
Şöyle özetleyeyim, şu anki durumda riskler biraz daha ön planda gibi duruyor. Yani yeni pozisyon açmak için zamanlama epey riskli olabilir. Çünkü CCI gibi göstergeler kısa vadede bir düzeltme, bir geri çekilme ihtimalinin yüksek olduğunu fısıldıyor. Ha, eğer daha önceden daha düşük maliyetle alınmış bir vakfen pozisyonu varsa, o zaman belki bu seviyelerden kademeli kar almak düşünülebilir ya da en azından çok yakın bir zarar kes seviyesi belirlemek, örneğin psikolojik sınır olan 2 TL'nin hemen altı gibi riski sınırlamak adına mantıklı olabilir. Bu düzeltme illa böyle gümbür gümbür aşağı olacak diye bir şey yok tabii. Belki yatayda biraz dinlenir hisse, onu zaman gösterecek. Bir de tabii resmi tamamlamak için şeyi unutmamak lazım, yani dış faktörleri. Küresel piyasalar ne durumda, Merkez Bankası ne yapacak, bunlar da önemli. Ve tabii ki altını çizerek söyleyelim, tüm bu konuştuklarımız bizim mevcut verilere dayalı yorumlarımızdır, analizimizdir. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi olarak almayın lütfen. Herkes kendi riskini, kendi kararını kendi vermeli.
Harika bir özet oldu, teşekkürler. Yani VKFN'de bir yanda şirketin kaynak bulması gibi olumlu bir temel haber akışı var, diğer yanda ise adeta roketlemiş ve teknik olarak şişmiş bir grafik. Risk ödül dengesi şu an pek cazip durmuyor gibi anlıyorum.
Aynen öyle. Kapanışı belki şöyle bir soruyla yapabiliriz. Bu kadar kısa sürede bu kadar prim yapmış ve teknik göstergeleri bu denli zorlayan bir hissede olası yukarı potansiyel şu anki belirgin geri çekilme riskini almaya değer mi? İşte bu sorunun cevabı tamamen sizin kişisel risk toleransınızda, yatırım vadenizde saklı.
Bugünlük bizden bu kadar diyelim o zaman. Umarız VKFN üzerine yaptığımız bu detaylı sohbet sizin için faydalı olmuştur, kararlarınıza biraz ışık tutmuştur. Bir sonraki analizimizde tekrar buluşmak üzere, kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşça kalın.